Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Akar'dan skandal kimyasal iddiası ile ilgili çok sert açıklama, son derece alçakça. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, dün gerçekleşen kabine toplantısının ardından gazetecilerin sorularını cevapladı. Bakan Akar gündeme dair çok önemli açıklamalarda bulundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik kimyasal silah iddiasının hatırlatılması üzerine tepkisini dile getiren Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde kimyasal silah yok, böyle bir şey söz konusu değil diye konuştu. Bir gazetecinin bu tür iftiraların neden atıldığını sorması üzerine Akar şunları söyledi. Bunu o iftiraları atanlara sorun. Aslında maksatları, niyetleri ortada. Ne zaman terör örgütü çıkış sürecine girdi, büyük kayıplar vermeye başladı, bir çıkış yolu, yöntemi olarak iftira, karalama yoluna gitmeye çalıştılar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başarısını karalamaya, insanların zihninde bulanıklık oluşturmaya çalışıyorlar. Özellikle yurt dışında bir algı oluşturmaya yönelik çamurat izi kalsın anlayışından hareketle ne ahlaki, ne hukuki, ne insani değerlere uymayacak söylemlerde bulunuyorlar. İftira atıyorlar. Bunların kabul edilmesi asla söz konusu değil. Bizim uluslararası hukuka saygımız, bunun da ötesinde inançlarımız, insani, manevi değerlerimiz var. Biz uluslararası hukuk ötesinde uygulamalar yapıyoruz. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.